Merhaba arkadaşlar. Bugün size Black Adam mini figürünü, kutu açılımını ve incelemesini yapacağım size, sizlere. İlk önce kutuyu bak kutuya bakalım. D C Micro Collection falan yazıyor. Metal falan. İşte burada Black Adam yazıyor. Burada zaten karakterimiz var. Mini figürümüz. Burada kahramanlar var. Diğer kahramanlarımız var. Başka kahramanlar da vardır da yani bilmiyorum tam olarak. Vardır ama burada gözükmüyor. Neyse. Arka yüzü bu şekilde bir sürü yazı yazıyor. Gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde. Şimdi gelelim aça bunu açmaya. Biraz düştü. Bekleyin, şimdi açayım. Evet arkadaşlar, şöyle açayım. Açmaya çalışıyorum. Buraya. Bu şekilde açtım çünkü elimde telefonum da var. Ve sonunda açmayı başardık. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu karakterimizin ismi Black